Kıymetli izleyiciler, Terörsüz Türkiye süreci kapsamında mecliste kurulacak komisyon içinde takvim işliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş önümüzdeki hafta siyasi partilere yazı yazarak komisyon için üye verilerini isteyecek. Peki komisyon süreçte nasıl bir yol izleyecek? Bunun detaylarına bakacağız ama şimdi bir canlı bağlantımız var. Bu canlı bağlantıda Terörsüz Türkiye sürecini konuşacağız. Doçent Doktor Cantürk Caner hocamız bizlerle birlikte. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun Ömer Bey.
Teşekkürler. Hocam şimdi artık Terörsüz Türkiye sürecinde bir yeni adım daha atıldı. Bu adım çok fazla tartışıldı, çok fazla risk var denildi ama bir yandan da riskleri alarak belki de 40 yıllık bir terör sorunundan Türkiye tamamen kurtulma şansı da var. Tabii böyle bir durumda söz konusu.
Evet.
İlk sorum şöyle olacak size. Şimdi silah bırakma süreci aslında ne zaman başlayacak, nasıl başlayacak diyorduk ama artık bugün resmi olarak başlıyor. Ve sonunda bugün artık her şeyi yavaş yavaş göreceğiz. Şimdi sizce nasıl bir silah bırakma süreci olacak? Ne kadar kritik olacak? Ne kadar süreç nasıl ilerleyecek? Bunu sormak istiyorum sizlere.
Şimdi bugün yani ilk silah bırakma sürecinin sembolik olarak törensel bir şekilde Kuzey Irak'ta Süleymaniye kentinde bir mağarada, yani o bir bölgede gerçekleşeceği söyleniyor.
Evet.
Bununla ilgili de yavaş yavaş görsel bilgiler gelmeye başladı.
Evet.
Gerek fotoğraf gerekse görüntü. Şimdi bu görüntüleri izlemek lazım. Yani görüntüler bize ulaştıktan sonra sürecin nasıl gelişeceğine yönelik daha net fikrimiz olacak.
Hı hı.
Şimdi ama yani şimdiye kadar yaptığımız okumalardan bugün yaklaşık 20-25 kişilik bir grup silahlarını bırakacak. Silahları Irak hükümeti, bölgesel yönetim temsilcileri ve Türk Silahlı Kuvvetleri ve MİT koordinasyonunda silahlar teslim edilecek.
Evet.
Silahlar teslim edildikten sonra silahların seri numaraları alınacak ve silahlarını teslim eden teröristlerin isim ve soy isimleri eklenecek.
Hı hı.
Yani söylenen bu. Eğer bu şekilde gerçekleşirse bundan sonra süreç daha net bir şekilde diğer yani yaklaşık 2 ile 5 ay siz de belirttiniz. Bir süre alacak bu. Bu süre içerisinde bu şekilde bu yöntemle bırakılacak ki bu da çok önemli.
Hı hı.
Şundan dolayı çok önemli. Biz terör örgütünün kaç militanının olduğunu ve hangi silahlara sahip olduğunu göreceğiz. Daha net göreceğiz.
Zaten bildiğimiz kadarıyla PKK'nın elinde ağır silah yok. Yani toptur efendim, yani uçak savarının dışında daha büyük silahlarının olmadığını biliyoruz. Olan da zaten çoktan yani Suriye'ye kaydırıldığı da iddia ediliyor. Ama bugünkü yani silah bırakma töreninin, yani orada yapılacak olan törenin şekli, biçimi, içeriği, onları analiz ettiğimiz zaman çok daha net nasıl olacağı hakkında kesin bilgilerimiz olacak. Fakat bu tabii kritik, yani siz de belirttiniz. Yani şu an yaşadığımız her aşama, her an, her saniye yepyeni. Yani biz neredeyse 47 yıldır, terör örgütü 47 yıl önce kuruldu ve 41 yıl önce de 1984'te ilk silahlı eylemini yaptı.
Evet. Hı hı.
Ve o günden bugüne biz pek çok şey denedik, pek çok şey yaptık, pek çok uygulama söz konusu oldu. Ama hiç bu kadar yani sonuca yönelik daha somut verilere gelmedik.
Daha önce de bazı süreçler olmuştu aslında.
Yani terörle mücadelenin, yani şöyle, o süreçleri ben çok da önemsemiyorum. Neden önemsemiyorum Ömer Bey?
Hı hı.
O süreçler daha çok işte Oslo'da bir takım görüşmeler oldu. 2013 yılında bir takım siyasi perspektifte görüşmeler oldu vesaire. Şimdi onların çoğu yani bölücü örgütte karşılıklı mütareke, müzakere ve bölücü örgütü muhatap alan bir yapıdaydı. Dolayısıyla akamete uğradı. Zaten o dönemin şartları da buna müsait değildi. Kaldı ki gerek bölücü örgüt olsun, gerekse de Türk kamuoyu olsun bu konuda hazır değildi ve çok çarçabuk bozuldu. Ama bu seferki süreç daha farklı. Neden farklı? Farkı şu. Artık yani bölücü örgütün elebaşısı Abdullah Öcalan çok net bir şekilde PKK terör örgütünün anlamını yitirdiğini açıkladı.
Evet.
Dolayısıyla Orta Doğu'da yaşanan da çok önemli bir gelişmeler var. Nedir o? Mesela Suriye'de Esad rejimi ortadan kalktı. Suriye iç savaşı bitti. Yeni bir dönem başlıyor. Suriye önümüzdeki yıllarda daha güçlü ve daha istikrarlı bir coğrafya haline girecek. Suriye hükümeti bölgesinde, kendi topraklarında daha sahaya hakim olacak.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla Suriye denkleminde Suriye'deki karışıklık ortadan kalktı. İkincisi, Irak coğrafyasında güzel haberler geliyor. Gerek Irak hükümeti gerekse de bölgesel yönetim arasında buzlar eridi. Daha stabil, daha statik ve daha güvenlikli bir ortam söz konusu. Yani Irak devleti de bir istikrara kavuşmaya başladı. Ve üçüncüsü de en önemlisi İran denklemden çıktı. Rusya denklemden çıktı. Özellikle Gazze Savaşı ile başlayan süreçte İran'ın adım adım jeopolitik rekabetten kendi topraklarına çekildiğini görüyoruz. Dolayısıyla artık bölücü örgütün hani ortalığın toz duman olduğu veya gri havanın hakim olduğu bir ortam kalmadı. Yani terör örgütünün de ciddi anlamda kendisini rahat bir şekilde hissedebileceği bir alandan çıktığını görüyoruz. Tabii buna şunu da eklemek lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü, etkisini, yapısını da eklemek lazım. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti de oldukça güçlü ve avantajlı durumdayız.
Evet.
Psikolojik üstünlük bizde, askeri üstünlük bizde. Çünkü Irak'ın çok geniş bir alanında, nereden baksanız yaklaşık 100-110 bin kilometre karelik bir alanda hakimiz.
Hı hı.
Üstelik yaşanan bütün hadiseleri istihbarat odaklı okuyorum ben. Özellikle Orta Doğu'da son 10 yılda yaşanan hadiseleri istihbarat anlamında da çok güçlüyüz. Dolayısıyla terör örgütünün silah bırakması doğal bir süreç. Yani kendisini de köşeye sıkıştığını zaten Abdullah Öcalan söyledi.
Evet.
Yani terör örgütü ömrünü tamamladı. Tabii iyimser olmakla beraber esasen temkinliliği de elden bırakmıyoruz. Yani bu sürecin sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesi ve devam etmesi çok da fazla uzatmadan ve provokasyonlara ve bir takım işte provokatif söylemlere de takılmadan, hele hele sosyal medyaya hiç bakmadan bu süreç bir şekilde yürüyor ve doğru bir şekilde yürüyor. Çünkü oldukça sakin, oldukça mesela yani çok da fazla gürültü patırtı yok. Bununla birlikte Irak ve bölgesel yönetimin istediği şekilde süreci de çok da fazla provoke etmeden, hani PKK'lı teröristler, silah bırakan teröristlerle herhangi bir röportaj veya onların propagandasına maruz kalmadan da süreç yürütülüyor.
Hı hı.
Mesela bugün bu kadar yüksek güvenlikli olması, canlı yayınlanmaması ve fotoğrafların servis edilecek olması bu noktada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de isteği. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti edindiğim bilgiye göre bölücü örgütün propagandasının yapılmasına izin vermek istememiş.
Evet.
Onlar da bunu kabul etmişler.
Hı hı.
Demek ki her şey belirli bir inisiyatifte, belirli bir sağduyu içerisinde kendisini gösteriyor.
Sayın Hocam, şimdi burada izninizle bir araya giriyorum. Şimdi birazdan bu süreçteki risklere de değineceğiz ama şimdi o bölgeye, yani PKK terör örgütünün silah bıraktığı bölgeye bazı Avrupa'dan ve Amerika'dan da basın mensupları çağrıldı. Yani bu şekilde bir konuşuluyor aslında, çağrıldığı konuşuluyor basın mensuplarının.
Evet.
Peki yarın sizce nasıl manşetler atılacak Avrupa'da, Amerika'da ve Avrupa'nın ve Amerika'nın bu sürece, terörsüz Türkiye sürecine bakışı değişir mi? Nasıl ilerler? Bunu sormak istiyorum sizlere.
Tabii şimdi şöyle, yani Ömer Bey, şimdi bölücü örgütün, yani mesela şunu söyleyelim. Bugün orada yani özellikle yurt dışından gelen Ne diye gazetecilerin ben tam anlamıyla gazeteci olduğunu da düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani bugün orada şu an yani 10 tane gazeteci varsa emin olun 30-40 tane de istihbaratçı vardır.
Evet.
Bakın Orta Doğu'da yaşanan bütün hadiseleri özellikle son 10 yılda ciddi bir şekilde bir istihbarat süreci olarak değerlendirmek lazım. Ne demek bu? Hani nihai noktada evet tanklar, toplar, füzeler ateşleniyor, mermiler havada uçuşuyor. Orta Doğu'nun yani bir savaşları görüyoruz ama bunların hepsi birer sonuç. Şimdi bugünkü yaşanan hadise de sonuç. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk güvenlik güçlerinin, devletin çok yoğun bir takım diplomatik girişimleri sonucunda ve istihbarat faaliyetleri sonucunda ortaya çıkmış bir sonuç.
Hı hı.
Yani buradan <laughs> farklı bir çatışma, bir savaş görüntüleri de gelebilirdi. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti inisiyatifi şu an üstünde tutuyor. Şimdi Batı'nın gönderdiği gazeteciler, Batı'nın izlediği gazetecilere gelince, şimdi yani canlı yayınlanmayacağı için ve gazetecilerle bir basın toplantısı da düzenlenmediği için yani gazetecilerin o bölgede bulunmasının ve hani oradan canlı bir şekilde iklimi anlatmaya çalışmalarının çok da bir yararı veya ne bileyim bir sonucu olmayacaktır.
Hı hı.
Hani birkaç detay görebiliriz. Tabii Batı buna özel önem gösteriyor. Bunun iki sebebi var. Birincisi Batı'nın öncelikli olarak bölücü örgüte işte insan hakları, demokrasi, işte Kürtlerin eziliyor olması tırnak içerisinde vesaire şeklinde baktığını biliyoruz.
Evet.
Maalesef Batı PKK unsuruna bu perspektiften Türkiye'yi yormak, Türkiye'yi oyalamak, hatta Türkiye'yi zayıf düşürmek için çok destek verdiler. Şimdi onlar da yolun sonunun nasıl olduğunu da gördüler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de görmeye başladılar. Ne kadar kuvvetli olduğunu. Şimdi yarın Batı basınında PKK'nın silah bırakma süreçleriyle ilgili daha detaylı, kendince yorumlamalarını göreceğiz. Hatta şöyle söyleyelim, Alman basını birkaç gündür artık PKK'nın kendini feshettiğine ve silah bırakacağına göre Almanya'daki PKK'ya destek veren sivil toplum örgütlerinin de lağvedilmesi gerektiğini veya kendilerini kapatması gerektiği söyleniyor.
Evet.
Yani o noktada Batı'nın bir kısmı kendi ülkelerinin çıkarları için kendi ülkelerinde faaliyet gösteren terör odaklarının ortadan kaldırılması söylemini geliştirmeye başladılar. Bir kısmı da süreci bekleyelim, görelim, izleyelim perspektifinden bakıyorlar.
Hı hı.
Anlamlandırmaya çalışıyorlar. Çünkü Sayın Bahçeli'nin başlattığı ve Sayın Cumhurbaşkanı ile ivmelenen ve DEM Parti'nin de Abdullah Öcalan'la görüşmesiyle birlikte çok ciddi bir şekilde yol alan bu süreç hakikaten herkes için sürpriz, herkes için bilinmezliklerle dolu. İnsanlar tedirgin oluyor. Evet, tedirgin olacağız.
Heyecanlanıyor. Evet, heyecanlanacağız. Çünkü dediğim gibi buralara hiç gelmedik.
Evet.
Batı'da bir anlamda da ilk defa böyle bir şeyi izliyor olacaklar.
Toplumsal destek de aslında çok fazla var.
Daha önce de nasıl dediniz anlamadım Ömer Bey.
Toplumsal destek de çok fazla var bu sürece.
Tabii bu destek, yani şimdi şöyle, ya en azından herkes sessiz sakin bir şekilde izliyor.
Evet.
Yani sürecin nasıl sonuçlanacağını merakla izliyoruz. Dolayısıyla toplumsal destek zaten terörle mücadelede her zaman Türk insanı devletinin yanında oldu. Yani devletinin ihtiyacı neyse, devletin neyi söylüyorsa, yani Türk toplumu buna hiçbir zaman hayır demedi. Çünkü terörden artık yıldık, bıktık Ömer Bey. Yani şu an terörün yani bulaşmadığı veya ne bileyim şehidin olmadığı mahalle kalmadı.
Evet.
Yani Türkiye'de doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle, yani daha geçtiğimiz gün mağara araması sırasında 12 şehidimizi verdik.
Evet. Maalesef.
Bunlar Türkiye'nin her bir yerinden, Balıkesir'den, Bitlis'ten, yani Türküyle, Kürdüyle biz bu terörden çok çektik. Dolayısıyla Türk insanı, bu millet zaten teröre karşı verilebilecek veya çözüm üretebilecek her türlü senaryoyu, her türlü söylemi zaten olgunlukla ve destek vererek geçiştiriyor. Çünkü dediğim gibi terörün kimseye faydası yok. İşte bunu da bekliyoruz. Yani bu sürecin tamamlanmasını bekliyoruz. Bundan sonra yaşanan bütün süreçler zaten hep yeni olacak. Hepsi zaten bizim için daha bilinmeyen. Yani terörle mücadelede neyi bilmiyormuşuz? İşte biz bu süreçlerin nasıl yürüyeceğini bilmiyormuşuz. Bunu da deneyimlemiş olduk.
Evet.
Üstelik de ve en güzeli de yabancı bir takım gözler olmaksızın, başkalarının aracılığı olmaksızın yürütüyoruz biz bu süreci. Geçtiğimiz Oslo süreçlerinde, Oslo görüşmelerinde Norveçli, Avrupalı aracılar vardı süreçte dahil olan.
Hı hı.
Onlar yüzünden de mesela süreç baltalandı. Yani o noktada sürecin bu şekilde devam etmesi ve şimdilik yani olumlu bir şekilde devam etmesi çok kıymetli.
Evet. Efendim şimdi şöyle bir sürece baktığımızda silahlar Irak'ta bırakılacak. Evet. Fakat Irak'ta bırakılmasının özel bir sebepleri var mı? Yani neden silahlar Türkiye'de bırakılmıyor da bunun için Irak seçildi? Bu da çok fazla gündemde. Size sormak istiyorum bunu.
Evet.
Neden Irak seçildi?
Şimdi bir kere terör örgütü unsurları ellerinde silahla Türkiye sınırlarına girdiği andan itibaren bu sefer bazı gruplar bir provokasyon yapabilecekti.
Hı hı.
Ne diyecekti? Alıp gördünüz mü işte Türkiye'yi işgale başladılar. İşte Türkiye'ye silahlarıyla girdiler. Bu iş niye Irak'ta olmadı? Yani Irak'ta olmayıp Türkiye'de olsaydı bu sefer niye Irak'ta olmadı diyecektik.
Evet.
Yani bu anlamda Ömer Bey, yani Tam yeridir. Yani çünkü bölücü örgütün yuvalandığı yer Irak. Bölücü örgütün hakim olduğu, yani kendini konuşlandırdığı yer Irak. En önemlisi kendi topraklarımıza 3000-5000 militanı silahlı bir şekilde sokup silahlı bir şekilde kendi topraklarımızda gezdirmenin bir anlamı da yok.
Hı hı.
Dolayısıyla o silahlarını burada versinler. Bize teslim etsinler. Biz de bu silahları alalım. Envanterlerini çıkartalım. Bölücü örgüt mensuplarının isimlerini de listelerinde yapalım ki bizim de bu noktada içimiz rahat etmiş olur. Yani bölücü örgütün bulunduğu yer bir bölge ve bu bölge sadece hani hem Irak'taki Kuzey Irak bölgesel yönetiminin olduğu hat hem de Irak hükümetinin coğrafyası. Dolayısıyla yani orada bu silahların teslim edilmesinin hiçbir sakıncası yok. Ben zaten şöyle bir şeyimiz de var. Bizim terörle mücadele stratejimizde hep şu olmuştur. Bölücü örgüt silahlarıyla Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde girmiştir geçmişte. Ama bunlar hep çatışma içindir.
Evet.
Ve çatışınca da silahlarıyla beraber kendilerini de bırakmışlardır. Onları da temizlemişizdir. Dolayısıyla ben topraklarımda yabancı bir takım örgütlerin silahlarını bırakmak için bile gelmiş bile olsalar girmesini istemem bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Doğru bir yer, yani doğru bir yer seçimi olması gereken de oydu.
Hı hı.
Yani nihayetinde 3000, 5000 neyse ne kadar militan varsa bileceğiz. Biz de net öğreneceğiz. Türkiye topraklarına girmesi zaten kabul edilemez bir durum.
Evet. Şimdi Sayın Hocam, bugün artık bir silah bırakma süreci oluyor. Evet. Fakat bundan sonra bir de konuşulan şu var ki bir yargılama süreci olacak. Peki bu yargılama süreci nasıl ilerleyecek?
Evet.
Yani sözde üst düzey yöneticiler de yargılanabilecek mi yoksa sadece sözde er denilen kişiler mi yargılanabilecek? Eğer ki üst düzey kişiler yargılanırsa veya erler yargılanırsa buradaki süreç nasıl ilerleyecek? Yani Türkiye'nin elinde şu suçludur, şu hani daha az suça bulaşmıştır diye bir belge mi var, veri mi var? Bundan sonraki yargılanma süreci nasıl olacak?
Tabii ki. Şimdi Ömer Bey, biz bu terör örgütüyle 47 senedir uğraşıyoruz. 47 senedir bununla mücadele ediyoruz.
Evet.
Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu örgütün tüm üyelerinin tek tek kim olduğunu biliyor.
Hı hı.
Nitekim geçmişte bakın, yani MİT'in operasyonlarına, güvenlik kuvvetlerinin operasyonlarına işte kategorilere ayırmıştık biz bunları. Şu kategori, işte atıyorum X kategorisinde aranan şu şahıs, şu kod adlı şu şahıs şurada ölü olarak ele geçirildi veya etkisiz hale getirildi haberlerini hep duyduk. Dolayısıyla yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti bölücü örgütle olan mücadelesinde gariban, haberi olmayan veya Türkiye'den habersiz bir takım denklemleri olabilecek bir yapıda değil. Elbette elimizde çok güçlü bir istihbarat kaynağı var.
Hı hı.
Çok güçlü bir istihbarat gücü var. Bunların kullandıkları silahların da ortalama nereden geldiklerine kadar da biliyoruz. Neredeyse tamamını biliyoruz. Dolayısıyla çünkü neden? Dediğim gibi bu olay bir istihbarat operasyonu sonucudur. Yani bir istihbarat operasyonu sonucudur ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti uzunca bir süre bölücü örgütün silah bırakması için bir istihbarat faaliyeti düzenlemiştir. Bunun sonucunda bu tarz süreçleri görüyoruz. Yani biz diz çökmüş değiliz. Biz mütareke isteyen taraf değiliz.
Evet.
Ortada eşitler arasında bir ilişki de söz konusu değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerekli bütün istihbarat ağırlığını da kullanarak, bunu da askeri unsurlarıyla, güvenlik unsurlarıyla destekleyerek bölgede çok geniş bir hakim güç oldu.
Hı hı.
Dediğim gibi az önce, yani bölgede Esad rejimi gitti, Rusya yani bir şekilde devre dışı kaldı, İran devre dışı kaldı. Bölgede bir tek İsrail'le biz kaldık ve kuzeyde de gerçekten çok kuvvetliyiz. Yani bunu da maşallah diyelim, devamını da dileyelim.
Evet.
Yani bu noktada Türkiye'nin bu aşamaya getirmesi meseleyi esasen bu gücün sonucudur. O yüzden kimse merak etmesin. İstihbaratımız güçlüdür ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti terör örgütünün bütün unsurlarını biliyor. Kaldı ki terör örgütü de gizli bir terör örgütü değil. Yani bir FETÖ yapılanması gibi de değil.
Hı hı.
Terör örgütü başından beri yöneticilerini, sözde yöneticilerini, işte görevlendirdikleri kişileri zaten kendi yayın organlarında bas bas bağırıyor. Yani o noktada bizim bu silahların sayısının belirlenmesi, efendim teröristlerin kimler olduğu vesaire, bu noktada biz çok da şey değiliz.
Evet.
Yani zayıf değiliz. Yani bu noktada onu sağlayacak şeylerimiz var elimizde Ömer Bey.
Hı hı. Evet. Peki Sayın Hocam, şimdi önümüzde artık bir terörsüz Türkiye süreci var. Bundan sonra yine birçok adım atılacaktır ama nasıl riskler var önümüzde?
Evet.
Şimdi bu bir aslında yol, uzun bir yol ve bu yolda da bazı riskler var.
Evet.
Muhakkak bazı engeller karşımıza çıkacaktır. Bu engelleri sormak istiyorum size. Ne gibi riskler var bu süreçte?
Birincisi, en önemli engel bizim bu istihbarat ve güvenlik üstünlüğümüze karşı bunu zaafa düşürebilecek başka istihbarat örgütlerinin olayı provoke etmeye çalışması.
Hı hı.
Yani mesela ben İsrail'den bahsediyorum. Yani şu an İsrail'le baş başa kaldığımıza göre bunu da ben söylemiyorum. İsrailli gazeteciler veya oradakiler söylüyor.
Evet.
Finali Türkiye ile yapacağız diye böyle bir gülümsemişlerdi.
Evet.
Yani o noktada bizim, evet, yani o noktada bizim yani şu an en önemli riskimiz bence bu noktada Mossad gibi yabancı istihbarat örgütlerinin süreci baltalayacak bir takım suikastlerdir, bir takım provokasyonlardır.
Bir açıklama gelmişti o şekilde.
Bunlara yeltenmesi.
Hı hı.
Bu noktada yani özellikle PKK'da bazı kanadın İşte bu silah bırakmayı istemeyen, bundan rahatsız olanlar var. Bunları kışkırtarak bir takım süreci baltalamaya yönelik faaliyetlerde bulunabilme riskidir. Bununla ilgili olarak da zaten güvenlik kuvvetlerimiz gerekli tedbirleri almıştır, almaktadır. İkinci en büyük risk sürecin içeriden siyaseten baltalanmaya çalışılması riskidir. Özellikle Türkiye'deki siyasi partilerin, hele ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partilerin sürece Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında, yani bir komisyon içerisinde, Sayın Bahçeli'nin ifade ettiği o terörsüz Türkiye Komisyonu çerçevesinde ortak hareket etmesi ve o bütün siyasi partilerin meclis bünyesinde milli egemenliğinin kalbinin attığı yerde bu süreci yönetmesi bu provokasyonların önünde en büyük engeldir. Üçüncüsü, Türkiye'de bazı işte aydınlardır, akademisyenlerdir, siyasetçilerdir, suikaste kurban götürülmek istenebilir. Özellikle bu süreçte çok etkisi olan, bu süreçte katkısı olan çevrelerin, yakın çevrelerin, bu süreçle ilgili yakın çevrelerin suikaste uğraması bu süreci baltalayabilir. Üçüncü büyük risk budur. Dördüncü büyük risk sürecin kendi dinamikleri içerisinde çok uzaması, çok dallanıp budaklanması, çok sulandırılması sonucunda işte bir süre sonra bölücü örgüt mensuplarının biz eşitiz, bizim de haklarımız var, hani mütareke istemek gibi bir takım pazarlıklarda bulunmaya çalışmak gibi bir takım faaliyetlere girmesi riski var.
Evet.
Bunun dışında çok daha büyük risklerin veya çok daha büyük problemlerin ben olabileceğini zannetmiyorum.
Hı hı.
Yani bu 4-5 riskten başka ben daha böyle önemli bir risk görmüyorum Ömer Bey.
Evet. Hocam son olarak bir sorum daha var sizlere. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yarın çok önemli bir açıklama yapacak dendi.
Evet.
Bu nasıl bir açıklama olacak? Yine terörsüz Türkiye süreciyle ilişkili mi olacak sizce?
Şimdi o konuda çok şeyler geliyor Ömer Bey. Ben de okumalar yapıyorum.
Hı hı.
Şimdi yeni bir petrol kaynağı veya gaz yatağı bulunduğu müjdesi verecek de diyorlar. Veya savunma sanayisiyle ilgili çok önemli bir gelişme olacağını da söyleyenler var. Ama genellikle ekseriyet özellikle bu terörsüz Türkiye sürecinde devletin atacağı adımların neler olacağına dair bir yol haritası söyleyeceğini inanıyorlar veya bu bekleniyor. Genel kanaat bu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yarınki konuşmasında söylenecek şey büyük ihtimalle, yani benim de düşündüğüm bununla ilgilidir. Yani terörsüz Türkiye sürecinde devletin nasıl adımlar atacağı, hukuki, efendim, sosyolojik, ekonomik adımları ortaya koyacaktır. Genel af beklentisi de var.
Hı hı.
Tabii genel af beklentisinde en büyük sıkıntı yani affın terör örgütü yani odağında mı, özelinde mi kalacağı, bölücü terör örgütü özelinde mi kalacağı, yoksa diğer odakları da mesela FETÖ terör örgütü üyelerine de yansıyıp yansımayacağı yönünde. Yani bu noktada genel af beklentisinin de bu şekilde bir genişlediğine dair bir takım söylemler var.
Evet.
Tabii bekleyeceğiz, göreceğiz Ömer Bey.
Evet, kesinlikle öyle.
Ben de en azından yani <laughs> çok meraklı bir şekilde bekliyorum, heyecanla bekliyorum Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını.
Evet. Sayın Hocam, çok teşekkür ediyoruz sizlere. Çok kıymetli bilgiler aktardınız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi yayınlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler hocam. Evet, Doçent Doktor Cantürk Caner hocamız bizlerle birlikteydi. Kendisiyle Terörsüz Türkiye sürecini tüm aşamalarıyla değerlendirdik. PKK terör örgütünün bugün silah bırakma sürecini değerlendirdi bizlere. Kendisine teşekkür ediyoruz.